Ki Petkovic bence müthiş adapte olabilir hem Türkiye'ye hem Trabzonspor'a. Bu isim ya da başka bir forvet ismi şu an var mı abi dillerde? Sonra mevki mevki diğer isimlere de bakarız.
Şimdi öncelikle şuradan başlamak gerekiyor Soner. Trabzonspor gelecek sezon dört üç üç oynayacak. Yani hocanın kafasında oynatmayı düşündüğü formasyon bu. dört üç üç. Buradaki üçlü forvetin, hani şu an takımda kalacaklarını varsayarak konuşuyorum. Bir tarafta Visca'yı, bir tarafta Trezeguet'i koyarsak onların önünde böyle topu saklayabilecek, top hakimiyeti olan bir forvet arayışı var Trabzonspor'da. Ee, burada Petkovic bu beklentileri karşılayabilecek meziyetlere sahip bir isim. Ki Hırvatistan milli takımında bunu çok net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Topu böyle saklayabiliyor, servis edebiliyor, kendisi oynuyor, takım arkadaşlarını oynatabiliyor ve bitiricilik noktasında da bu e, potansiyeli var e, Petkovic'in. Ancak şöyle bir durum var orada. Şimdi Bruno Petkovic e, Zagreb'in en değerli oyuncularından bir tanesi şu an itibariyle ve e, Zagreb kulübü bu oyuncuyla sözleşme uzatma konusunda çok yoğun baskı yapıyor kendisine. Bu baskılardan şu ana kadar istediği sonucu alamadı. Ancak Trabzonspor'la da yaptığı görüşmelerde bir yıllık sözleşmesi kalmasına rağmen talep ettikleri dört milyon avroluk bonservis bedelinde şu ana kadar bir esneme yapmadılar. Trabzonspor'un mevcut mali durumunu göz ardı edemeyiz tabii ki ve bu nedenden dolayı dört milyon avro çok yüksek bir rakam şu an itibariyle Trabzonspor için. Bir iki sezon önce bu paraları çok rahat veriyordu Trabzonspor ve çok rahat verdiği için aslında şu an gelinen süreç ortada. O yüzden bu kez biraz daha e, inceleyip sık dokumak zorunda Trabzonspor. Peki bunu nasıl yapacak? Bir kere transfer yapabilmesi için Trabzonspor'un şu anda takımdan kimlerin gideceği konusunun ve stadyum sponsorluğu konusunun kesinlikle çözüme kavuşması gerekiyor. Burada bir maddi bir boşluk oluşması gerekiyor. Yani bütçenin açılması gerekiyor e, ve maddi bir gelir elde etmen gerekiyor. Bu konuda henüz net adımlar, net gelişmeler olmadı. Evet konuşuluyor. İşte Maxi Gomez'in ismi İspanya'da birçok takımla anılıyor. Suudi Arabistan'da bazı takımlarla anılıyor. Ancak şu ana kadar Trabzonspor'u tatmin edecek bir şey ortaya çıkmadı an itibariyle. O yüzden şeye gelecek olursak, şimdi Marc Bartra'ya gelecek olursak Real Betis ve Granada kulüpleri oyuncuyla ilgileniyor. Ama nasıl ilgileniyor? Trabzonspor sezon başında bu oyuncuyu bir bonservis bedeli ödeyerek transfer etti. Onlar bonservis bedeli ödemeden ve oyuncunun şu anki Trabzonspor'dan kazandığı rakamı vermeden bu transferi yapmak istiyor. E, dolayısıyla e, burada oyuncunun kazancında çok ciddi bir azalma olacağı için bu da şu anda sürümcemede. Enis Bardi önceki gün sosyal medyadan bir açıklama yaptı ve Trabzonspor'da kalmak istediğine dair mesajları çok net bir şekilde verdi. E, Siopis var, Bakasetas var, Koita geri geldi. Gianni Semedo Şarjah sözleşme uzatmıyor, geri gelecek. Flavio'nun kulübü El Taawoun sözleşme uzatmıyor, geri gelecek. Dolayısıyla şu an on üç yabancısı var Trabzonspor'un. Yani yeni bir yabancı transferi yapabilmesi için öncelikle tabii Kourbelis'i dahi net olarak açıklayamadı hala.
Diğer kulüpler gördüğün gibi takır takır açıklıyor. Bunun resmi transfer sezonunun başlamasıyla alakalı değil. O yabancı kontenjanını boşaltması gerekiyor Trabzonspor'un. Ama Petkovic hocanın transfer listesinde, forvet hattındaki listesinde bir numaralı isim. Yani onu çok istiyor. Çok fazlasıyla takımında görmek istiyor. Hatta geçtiğimiz günlerde e, kendi ülke basınına yaptığı açıklamada şöyle de bir ifade kullanmıştı. E, aynı yerde kamp yapacağız. Slovenya'da kamp yapacak Trabzonspor. Aynı yerde kamp yaparken belki orada bir görüşme yapar. Tekrar bu transferle ilgili belli bir mesafe kat edebiliriz diye. O yüzden Petkovic'te şu an maalesef çok ısrarcı Trabzonspor ama çok sıcak bir gelişme yok.
Abi e, bu yıl da bir Balkan damgası görebilir miyiz Süper Lig'de? Dzeko geldi, Petkovic konuşuluyor, ne bileyim başka böyle e, Boşnak'tır, Sırp'tır, işte Balkanlardan, o Yugoslavya'dan gelen golcüler e, bu yıl damga vurabilir mi sence lige?
Bayiç de galiba Ankara Gücü'ne gidecek. O da ligde olmaya devam edecek.
Evet.
Bu arada ben Bayiç'i de çok beğenirim mesela. Çok istikrarlı, en azından bir standardı olan isimlerden bir tanesi. Şöyle e, Balkanlar ve Kuzey Avrupa ülkeleri, yani Norveç, İsveç, Finlandiya, buralardan gelen oyuncular, ama daha çok Norveç, buradan gelen oyuncular çok ciddi uyum sorunu yaşamıyor Türkiye'de. Çok ciddi sıkıntılar yaşamıyor ve daha çok, daha hızlı bir şekilde adapte olabiliyorlar. Bunun örneğini geçmişte çok fazlasıyla sayabiliriz. Hatta Danimarkalı oyuncuları da buna ekleyebiliriz o bölgeden, İskandinav bölgesinden. E şimdi e, Petkovic gelirse bir tarafta Dzeko, bir tarafta Petkovic, işte Galatasaray Icardi'yi alabilecek mi bilmiyorum. Orası hala muallak. Aboubakar ligdeki forvet seviyesi iyi bir noktaya gelir. Yani kaliteli bir forvet e, mücadelesi ortaya koyar. Ama saydığımız isimlerin hepsi yabancı. Türk milli takımının forveti şu an itibariyle hala kim diye soracak olursak net bir şey söyleyebiliyor muyuz? Yani Barış Alper Yılmaz oynuyor.
Evet.
Umut Nayir, Umut Bozo e, maçın kadrosunu almadı son maçta. Nasıl olacak? Bu işe nasıl çözüm bulacak Türkiye?
İşte maalesef ama Umut Nayir'den ben bu yıl da ümitliyim. İnşallah bir dört büyük yapar bu yıl.
Yap, bence yapmasın. Yaparsa yedek kalacak. O istikrarını da kaybedecek.
Evet. Yani en azından zirveye oynayabileceği, iyi performans gösterebileceği bir takıma gitse, sürekli on birde görsek, ya gittikçe küsmüyor yani.
Sen ama olmaz. Ya mesela örnek vereceğim. Şimdi Fenerbahçe'ye gitti değil mi? Fenerbahçe'de daha çok adı anıldığı için söylüyorum. Fenerbahçe'ye gitti örneğin. E, Dzeko var, Batshuayi var, Joshua King var, e, diğer Pedro var, e, Serdar Dursun hala bitti mi sözleşmesi?
Pedro.
O var. Nasıl olacak?
Ben devam ediyor diye biliyorum.
Nasıl olacak?
İşte. Yani yurt dışı bile olsa ya Umut Nayır milli takımda da golünü attı. Etkisini gösterdi. Geçen yılda Ümraniyespor'da oynamasına rağmen gol kralı, gol krallığından çok uzaktı ama yine de iyi bir seviyede gol attı diye düşünüyorum ben. Ee, kariyerinde başarılar.
Ben bu sezon Umut Bozok'tan bir sıçrama bekliyorum ama.
E, evet.
Umut Bozok'tan ben bu sene ciddi bir sıçrama bekliyorum. Hatır, son haftalarda bir form grafiği yakalamıştı. Yani en azından sürekli oynamaya başlayınca iyiye doğru giden bir ivme yakalamıştı. O yüzden bunu e, gelecek sezona taşıyabilirse ben Umut Bozok'tan gelecek sezon için bir sıçrama bekliyorum açıkçası. O yüzden belki Umut Bozok oradaki beklentileri kısmen e, karşılayabilir. Ama e, Trabzonspor için şu anda konuştuğumuzda e, stoper kaçınılmaz. Stoper bölgesine kesinlikle takviye yapması gerekiyor Trabzonspor'un. Defansif orta saha bölgesi için arayışı var Trabzonspor'un. Sağ ve sol kanatta yedekleyecek oyuncusu yok. Trezeguet ve Visca'nın kaldığını sayarsam. Kalmazsalar direkt oynayacak oyuncu lazım. Yani o yüzden forvet bölgesinde en az iki transfere ihtiyacı var. Bunları da şimdi Sayın Başkan lig bittikten sonra yaptığı açıklamada kampa transferlerin çok önemli bir bölümünü yetişeceğini açıklamıştı. O yüzden taraftarların da buradaki beklentisi çok yüksek.
Evet.
Artık bir an önce bu işin sonuçlanmasını istiyorlar. Hele bu iş şöyledir biliyorsun. Diğer takımlar transfer açıkladıkça senin taraftarında bir huzursuzluk, bir kıpırdanma olur. Gerçi Fenerbahçe dışında Galatasaray ve Beşiktaş'ta da henüz somut bir gelişme yok. Yani tamam, Trabzonspor taraftarları çok fazlasıyla bu konuda beklenti içerisinde ama diğer iki takımda da çok net adımlar an itibariyle yok.
Aynen öyle.
Ben o yüzden bugünkü Türkiye Futbol Federasyonu e, seçimlerinden sonra Trabzonspor Kulübü yetkililerinin Ankara'da yapacağı görüşmelerden belki ekonomik anlamda bazı e, kazanımların ortaya çıkacağını ve bundan sonraki süreçte belki sürecin biraz daha hızlanabileceğini düşünüyorum açıkçası.